Herkese selam, ben Numa. Bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot'un yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bugün oyuna yılbaşı eventinin ikinci bölümü geliyor. Ve görmüş olduğunuz gibi şu an update ile alakalı birkaç şey eklendi bile. Festive Lucky Block diye bir şey eklendi. Ve bundan bize şöyle bir şey istiyor. Toplamda beş yüz tane şeker toplamamızı istiyor ama update o kadar garip geldi ki bakın. İçinde abi diyor ki beş yüz tane şeker topla diyor. Üstünde üç yüz diyor. Bir karmaşıklık var. Zaten şu an update birazcık ertelendi. Bakalım yayında abi sizlerle birlikte iki binden fazla kişiyle birlikte update'i oynayacağız. Siz de ne yapıyorsunuz? Daha fazla Steal a Brainrot videosu için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve dediğim gibi şu an aslında yayındayız. Zaten altta da arkadaşımızın isimlerini görebilirsiniz. Siz de bu yayınlara katılmak için her cumartesi ve pazar günleri yayında oluruz. Haberiniz olsun. Katılmayı unutmayın çünkü hem Robux dağıtıyoruz hem pet dağıtıyoruz milyonluk milyonluk. O yüzden önemli. Hatta mesela bu video güzel bir ilgi gelirse direkt söylüyorum dört bin like gelirse üç gün içerisinde buradaki sekiz yüz milyon peti dağıtacağız abi bir sonraki yayında. O yüzden kaçırmayın ve like atmayı unutmayın. Videoyu ufak bir bölüyorum çünkü bugün saat akşam yedide yine yayında olacağız. Ve sizlerle birlikte Brainrot bulma oyununda gelecek yine büyük güncellemeyi inceleyip sıralamaya girmeye çalışacağız. O yüzden hepinizi bekliyorum. Ve ayrıca Robux ve Brainrot kazanmak için de yine bu yayına gelebilirsiniz. Saat akşam yedide alarm kurmayı unutmayın. Az önce bir yazı yazdı yukarıda, ne yazdı bilmiyorum ama şu an şeker kasabileceğimiz bir şey yok. Büyük ihtimalle bakalım şekeri kasacağımız bir yöntem eklenecek oyuna. Ve Festive Lucky Block'u bu şekilde alacağız. Alamasak da sıkıntı yok zaten. Oyun şu an görmüş olduğunuz gibi sekiz yüz Robux'a bunu dağıtıyor ve aa bu ne abi? Pre-order mı? Limited quantity. Aa oğlum adamlar şey yapmışlar. Peluş yapmışlar. Ve önden sipariş mi? Dur bakayım bu ne kadar para ya? Bunu sipariş de olmaz bizde. <laughs> Şöyle göstermiş olayım. Görmüş olduğunuz gibi abi daha iki bin yirmi altıda e, ocağın sonlarına doğru gelecek diyor. Ve sadece bu daha şey abi, ocağın sonlarına doğru kargoya vereceklermiş. Toplam otuz dolar fiyatı var. Ve daha pre-order yani ön satış gibi bir şey düşünebilirsiniz de. Oğlum çok tipsiz bir şey peluş yapmışlar ama ya. Ya peluş harbiden çok kötü. Biraz daha güzel bir şeyin peluşu olsa alınabilirdi. Bilemiyorum ya, alsak mı? otuz dolar kaç para? <laughs> Şu an bir onun hesabını yapmam lazım. Bak bir de diyor ki geri iade yok, aldın mı gidiyorsun diyor. Bilemedim ya. Çünkü bunun gerçekten gelmesi çok uzun sürecek abi. İki ay sonra biz Steal a Brainrot'u çeker miyiz hiçbir fikrim yok. Şu an bilemedim. Ve gücü bu arada söylediklerine göre altmış yedi milyon falan herhalde. Zaten adı direkt bu olduğu için büyük ihtimal öyledir. Toplam baksanıza sadece elli kişi almış abi. O zaman alıyorum abi, bekle. Şu an e, arkadan bir alım yapacağız. Böyle yine Türkiye'de bir ilk yapmış olacağız. Zaten dediğim gibi şu an sadece abi yüz kişi bile almamış. Daha göre yavaş yavaş artıyor. Ve bakın size bu peti göstermek istiyorum abi. bin beş yüz T L değerinde değil mi? Aynen bin beş yüz T L falan şu an değeri. Ama sıkıntı yok, sizler için değer. Ee, yayına umarım daha fazla bağış gelir. <laughs> Tamamdır bakalım şu an abim satın alma işlemini yapıyor. Videoda olduğum için abi şu an ben onunla uğraşamayacağım. Birazcık uzun sürecek bir iş. Bakalım yani bin beş yüz T L şu an daha video başlamadan gitti ama sıkıntı yok. Dediğim gibi sizler için değer. Ve Türkiye'de bir ilk yapıyoruz. O yüzden bakın like'ınızı atın. Dediğim gibi dört bin like gelirse sekiz yüz milyon pet hediye edeceğim sizlere. Bakalım hızlıca abi kod gelecek. O kodu yazdığım zaman da bize bu aslında Festive altmış yedi Plush'un petini verecek. Yani Festive altmış yedi petini verecek. Şu an sağ olsun alacağımızı duyan yayındaki arkadaşlarımız bazıları bağış yollamaya başladı. O yüzden Ahmet'e ve Polipompona şimdiden teşekkür ederim. Hatta Titan otuz K'da yollamış. Teşekkürler şimdiden. Bakalım bin beş yüz liranın fiyatı çıkacak mı? <laughs> Çıkmazsa da sağlık olsun. Ama şu an görmüş olduğunuz gibi daha abi update çok fazla başlamadı gibi. Büyük ihtimal bilerek uzattılar. Sebebi ise abi bu işte peluşla alakalıydı ve oğlum sıfır kaldı diyor. Hayırdır? Heh tamam. Tamam tamam tamam. Şöyle bir bilgi geldi. Eğer hepsini satarlarsa abi elli bin çarpı otuz dolardan bir buçuk milyon dolar para kazanacaklar demek oluyor. İyi para, iyi para. Yani otuz, oğlum kaç o çok para. <laughs> Bize de mi? <laughs> <laughs> Bu ne oğlum? Adamlar buradan bir buçuk milyon dolar seksen milyon T L kazanacaklar oğlum, bu ne ya? Yapacak bir şey yok abi. Arkadaş ya, seksen milyon T L kazanacaklar adamlar. Abo, şu an bakın daha iki yüz kişi falan oldu zaten, biz de alacağız abi. Şu an abim arkada işlemleri hallediyor. Tip olarak maalesef çok beğenmedim. Keşke daha güzel bir şeyin böyle şeyini yapsalarmış. Mesela bak ben neyin olmasını isterdim biliyor musun abi? Kesinlikle O G petlerin olabilirdi. Dragon Cancoloni'nin olabilirdi. Ya bir sürü çok daha böyle ikonik pet varken keşke bunu yapmasalarmış ama işte yılbaşı temasından dolayı falan bunu yaptılar büyük ihtimalle. Zaten hatırlarsınız. E, doksan dokuz Night at the Forest'ta da böyle bir peluş gelmişti. Orada kaç paraydı? yirmi euro muydu? Kargo ile birlikte otuz euro falan geliyordu. Büyük ihtimalle bu da zaten kargo ile birlikte kırk euro. Yani kırk dolara birlikte falan gelecek. Yaklaşık iki bin T L'ye gelecek yine bu da yani. Ve onun peluşu hala mesela yolda. Gelmedi abi. Bakalım geldiği zaman onun da videosunu yine Türkiye'de ilk olarak çekeceğiz. O kadar fazla kişi şu an yükleniyor ki görmüş olduğunuz gibi abi. Sıkıntı çıkmasın diye herkese sıraya koymuşlar ve on bir dakika beklememiz lazım şu an almak için bile. Ama sıkıntı yok. Siz zaten, zaten bu videoda her türlü bu peti göreceksiniz. O yüzden video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve şu an Santa Fuse Luck eklemişler. Güzel. E, bizde bir tane pet vardı abi. İsterseniz bunu açalım hızlıca. Bakalım ne gelecek ve şaşırtmıyor, şaşırtmıyor. Oyun sağ olsun şaşırtmıyor. Dur bakayım, bir tane daha pet yapacaktık biz burada. Hazırlamıştık abi. Onu da yapalım bari. Ben bunu beklemiyorum. Harbiden böyle bir muhabbeti hiç duymamıştım. Sürpriz oldu bize de. Ama sıkıntı yok. Bakın umarım sıkıntısız bir şekilde bu videoda alırız ve sizlere gösteririz. Bayağı bir merak ediyorum. Mesela pet acaba şey mi gelecek? Ortadan mı gelecek yoksa direkt bizim base'imize mi ışınlanacak? Eğer ortadan gelecekse abi hızlı olmak birazcık işimize yarayabilir. Çünkü bayağı bir döndürüp abi güçlendirebiliriz. altmış yetmiş milyonluk bir pet olduğu için daha normal halinde. Eğer güzel efektler gelirse çok rahat bir şekilde abi beş yüz milyonla bir milyar arası bir güce ulaştırabilirsiniz. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Hop bunu da koyduk. Aa bak Lost Candies. Bak yeni gelen pet direkt burada mesela. Yeni gelen bir pet buradaymış. Çok güzel. Ve aha da bir şey geliyor. Aha ilk şey attılar abi. Hadi bakalım güzel. Bunu normalde göre sekiz yüz Robux'a da alabiliyoruz ama İlla ki ortadan gelecek yani, sadece sekiz yüz Robux olacak hali yok. Şu an bakalım ilk efekt geldi bile buna. Şu hemen mesela bir tane Festive Lucky Block açalım abi ilk gelen gibi. Diyeceğim ama on beş dakika sanırsam beklememiz lazımmış. Okey. Burada şu Fuse'u da bitireyim de. dört tane peti koymamız lazımdı. Çünkü birazdan Fuse'u büyük ihtimalle geçecekler. Hadi bakalım. Vallahi bu çok sürpriz oldu bana ya. Tipini merak ediyorum abi yani gerçekten nasıl olacağını. Arkaya koyacak bir tipi maalesef yok ama yapacak bir şey yok. Çünkü çok büyük gerçekten. Bu arkaya sığabilecek bir şey değil. Anca böyle yayın arka planımı şöyle göstermek gerekirse bakın şuralara falan koyabiliriz. Zaten altta da arkadaşımız isimlerini görebiliyorsunuz. Herkes kod ne falan yazmış da kodu satın almak gerekiyor. Kodu siz satın aldığınız zaman size bir mail yolluyorlar. O kodu yazacaksınız. Bakın biz de onu yapmaya çalışacağız şimdi. Ve aha oyun çöktü. Abo. Ne oldu oğlum? Oyun gitti. <laughs> Şu an mesela bakın daha kaç tane satılmış? beş yüz tanesi satılmış. Normal yavaş yavaş satılıyor abi. Ya beş yüz tane dediğimi az sanmayın bu arada. beş yüz çarpı otuz dolar dersek on beş bin dolar yani. E, onu da hesapla. Oğlum buraya kaç tane hesaplama yapacağız? on beş bin çarpı yedi yüz bin T L falan abi. Bak daha adamlar şimdiden yedi yüz bin T L kazandılar. Şaka gibi ama gerçek. Şimdi bunu açmak için on beş dakika bekliyormuşuz. Maalesef hızlı açmanın yolu yok. Bu abi hızlıca dolsun. O zaman açacağız. Bu arada bakalım abim hala sırada bekliyor dediğim gibi. Almak için, sıkıntı çıkmadan almak için abi sıraya sokuyor sizi. Biz almaya çalışacağız. Bazı arkadaşlar mesela random kod vermiş birisi. Dur bakayım chatten abi şu an yayındayken chatte birisi random bir kod vermiş. Ah ya olmadı. Birazcık random kod deneyelim abi, bakalım belki tutar.
<laughs> Bunları denemeyin arkadaşlar. Bunlar öyle kolay kodlar değil gerçekten. Çok zor şeyler. Sadece mailden gelen kod girmeniz lazım. Bayağı uzun bir koddur büyük ihtimalle. Bakın iki dakika sonra asıl update gelecekmiş. Birazcık asıl update gecikti şu an. Daha bir şey gelmedi zaten, fark etmişsinizdir. Mesela şu an kendi toplamamız lazım ama o bile yok. Onlar işte bir iki dakika sonra, hatta bir dakika sonra bir şey gelecek ve onunla yapacakmışız. Ve aha da abim şu an alıyormuş abi, sıraya girmiş ve sırası bitmiş sanırsam. Bakın birazdan abi kod geliyor ve sizlerle birlikte Türkiye'de ilk olarak buradaki Festive altmış yedinin karakterini alıyoruz. Kodu yayında yazmak biraz sıkıntılı olacak biliyorum. O yüzden korkutuyor. Umarım ki sıkıntı çıkmaz abi. Hatta ekranı falan mı kapatsam bunun için ya? Korkutma da değil abi. Ve aha dur ne oluyor abi? Fest aha altı saniye sonra bir şey başlıyor. Hadi bakalım. Yeni bir express geliyor. Bir tren gelecek abi buraya. Bakalım ne olacak? Nasıl bir etkinlik geliyor? Tren nereden geliyor be? Aha geldi. Selamünaleyküm. Brainrot Express. Bin baba bin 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 bin. Bizi nereye götürüyorsun kardeşim? Oturun bakayım. Hadi bakayım gidiyoruz. Gibi böyle bir tren geldi. Harbiden tatlı duruyor, yalan yok. Bakalım bizi nereye götürecek bu arkadaş. İki saniye sonra kalkıyoruz. Ve garip bak, farklı bir event yapmışlar son olarak. Oo. Evet arkadaşlar. E, Dead Race miydi? <laughs> Dead Race. Harbiden Dead Race'e döndü, bu ne ya? Aha da başka bir dünyadayız. Şimdi ne oluyor? Aha hediyeleri tıkla diyor. Hediyeleri aç. Aç abi. Ne yapıyoruz? Ne yapacağız oğlum? Tamam. E, hediyeleri şu an koşup abi çabuk bir şekilde buradaki Santa'ya getirmemiz lazımmış. Çok çabuk abi. Koş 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 koş. Bütün Santa'ları getir. Çabuk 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 çabuk. Gör burada hediyeler paketleniyor. Ve çok hızlı bir şekilde bunları e, göndermemiz lazım abi. Ve bak bazıları farklı geliyor abi. Nadir olanları almak lazım aslında. Gelen şeyi görüyoruz. Mesela bak buradan şeker geldi abi. Şeker alayım ben o zaman buradan. Yo kendimize spamlayabiliyoruz. Aa okey bak. Burada bayağı nadir şeyler var abi görmüş olduğunuz gibi. Bunlar artık hangisi denk gelirse on tane hediye koyma hakkımız varmış. Mesela bak Lost yirmi beş görmüş olduğunuz gibi iki bin beş yüz tane şeker gelirse alabileceğimiz bir şeymiş. Abi o ne? Onu alayım dur. Orada garip bir şey var. O yeşil almam lazım şu an. Oraya farklı bir pet geldi. Bunlar çünkü büyük ihtimalle abi topladığımız petler dağıtılacak. O yüzden farklıları almaya çalışacağım. on tane zaten hakkımız var. Ve o şekerler geldiği zaman da buradan istediğimiz hediyeyi alıp götürebiliyoruz anladığım kadarıyla. Mesela baksana beş yüz şeylik hediyeler falan var. Bunlar şeker abi şu an. Şeker alma çok da gerek yok gibi ya. Şu an altı tanesini koyduk bile. Hızlı olalım. Bak bunu almaya gerek yok zaten. Bunlar eski petler olduğu için bunlarla şu an Santa'nın yerini doldurmayalım abi. Etrafta başka bir şey var mı bu arada? Biz burada çok incelemedik ama. Şöyle bakayım mesela. Şekerler tıklanıyor mu? Yok, burada başka bir şey yapamıyoruz gibi. Şöyle gözünüz her zaman burada olsun. Ve dediğim gibi farklı petleri almaya çalışın. Mesela burada farklı bir pet var. Alalım bunu da. Hemen bunu da götürüyoruz. Bak Festive Lucky Block için iki yüz tane şey gerekiyormuş. Aa bak bu az önce ben artı on tane şeker verdi. Teşekkür ederim. Tipsiz. Ne yapayım? <laughs> Bakalım şu an hala bekliyorum abi. elli saniye daha burada kalacakmışız. Ya güzel bir şeyin gelmesini bekliyorum. Direkt şeker gelince de almak istemiyorum açıkçası ama galiba alacağım gibi. Hadi alayım ya. Aynen bak zaten yukarı gözüküyor abi. İstediğiniz hediyeyi seçin ve ondan sonra Santa sizin için verecek diyor. Aa bak bu sefer daha büyük bir şeker geldi abi. Bunu alalım. Demek ki şekerlerin de seviyesi var. Daha fazla verenler var büyük ihtimalle. Şansımıza göre işte daha güçlü bir item gelebiliyor ama dikkatli olun. Sürekli buraya bakın çünkü sadece şu aralıktayken görebiliyorsunuz içinde ne olup olmadığını. Sonra paketlenip gidiyor çünkü. Keşke burayı biraz daha uzun yapsalarmış. Eğer dibinde olmazsanız anlayamıyorsunuz. Ve ne oluyor be? Buraya update event basmaya başlar abi. on iki saniye kaldı. O yüzden ben bunları alacağım abi zaten. Yerimiz hala var. Son bir yer var hadi ya. Aha çok güzel abi. En son şey geldi ha. İyi ki beklemişiz. Çok iyi abi. Hızlı bunu alıp götürebilecek miyim ama? Bir saniye sonra dönüyoruz çünkü.
Abi bunu götüreyim. Hayır! Ah be, Lucky Block götüremedik abi. Neyse, sıkıntı yok. Lucky Block götüremedik görme. Güzel bir farklı event yapmışlar Allah'tan bu sefer. Ve sonra bildiğin base'imize fırlattı bizi sağ olsun. Ne olur şimdi Santa fırlatıyor mu bize abi? At abi Santa. Şimdi Fuse makinesine yeni iki tane e, Brainrot eklenmiş. Zaten birini görmüştük tipini. Geri kalan da abi Festival Lucky Block'tan anladığım kadarıyla. Görmüş olduğunuz zaten kırk tane şu an şeker topladığımız için bu birazcık artmış. üç yüz olduğu zaman kendimiz de spamlayabileceğiz. Yeni Festival Block'ta da sekiz tane yeni Brainrot varmış. Bakalım hangilerini bulabileceğiz bu videoda. Mesela işte bunları sayma. Mesela işte Festive altmış yedi de yeni bir pet ama bunları saymadığı için işte toplamda on altı tane var. Ve aa hediyeleri bırakmış bu arada bazılarına. Oğlum buna niye bıraktın? Burada kimse yok. Aç abi bunu. Ne verdi? yüz tane şeker verdi. Çok güzel. Başlık görebiliyor muyum? Oğlum çok karışık ya. Yeter artık, ben bundan hiç sevmiyorum. Aha burada bir tane hediye var abi. Açtık bunu da. Yine şeker verdi. elli şeker veriyormuş. Küçük olanlar elli. Büyük olan kutularda yüz tane şeker çıkıyormuş. Bize şu an yüz doksan tane şeker oldu bile. Aha ne oldu? Burada da bir tane var abi. Hop bunu da açtık ve aha içinden Coca Assassino çıktı. Petlerden biri çıktı, güzel. Sonra başka var mı? Başka var mı? Görebiliyor musunuz? Ya gerçekten şu efektler artık çok yormaya başladı. Hop burada bir tane var. Bunun içinden ne çıkıyor? Bundan yine şeker çıktı. elli tane daha. Eğer bir altmış tane daha şeker çıkarsa direkt kendimiz Lucky Block'u spamlayabileceğiz ve buradan No My Present diye bir şey çıktı. Aa farklı altı milyonluk bir şey çıkarttık burada. Oğlum çok iyi bir şey çıktı ha herhalde. Çok güzel. Baksana altı milyon. Normal hali bayağı iyi. Çok abi. Abuş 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 abuş. Tamam bunu da açalım. Random bir yerlere atıyor abi. Bunları hızlı almak önemli eğer public server'daysanız. V I P'de çok bir önemi yoktur büyük ihtimalle ama. Ben attığı sırada... Aa bak yukarı dolaşıyormuş oğlum, ben şimdi gördüm. Dur gidemiyorum yanına. Bak abi böyle atıyor abi yavaş yavaş on tanesini bize işte. Nereye fırlatmış başka görebiliyor muyuz? Bak iki tane var abi. Şunu hemen şunları açalım. Hop. Yine Coca Assassino. Ya bunlar zaten bizim seçtiğimiz petler. O yüzden farklı bir şey geleceğini beklemeyin. Sadece sırası ve nereye atacağı random tamamen. Yoksa gelecekler belli abi. Şu an üç yüz kırk olmuş mesela. Hemen şöyle bir spamlayalım o zaman kendimiz Festive Lucky Block'u. İşte böyle şeker biriktirdiğiniz zaman kendiniz spamlayabiliyorsunuz. Bakın bundan bugün bayağı bir açmaya çalışacağız. Ve galiba bir tane de kendisi spamladı. Aynen iki tane geliyor abi. Çok güzel. Şöyle bakayım etrafta başka hediye kutusu var mı diye. Bir tane şurada varmış. Bunu da açtık hızlıca. Bundan da Balena Pepperminta çıktı. Artık birkaç şeyi satalım aslında ya. Mesela bundan biz zaten bir tane daha bulmuştuk. Bir tanesini satalım abi. Daha bakmaya devam ederiz. Hemen şöyle ilkini alıyoruz. Bu kendi paramızla aldığımız, bu da onun kendi attı. E çok fazla lucky bloklara bir şeyler düşse de bir şey değişmeyecek efekt olarak. Bizim amacımız nadir bir şey çıkarmak. O yüzden direkt aldım abi. Hiç risk atmaya gerek yok. Evet. Aa dur yere bak mesela şeker kendisi de düşebiliyor. Direkt illa bir yerlerden bulmamız gerek yok. Mesela bak buraya şeker düşmüş. Tabii az düşüyor. beş falan düşüyor. sekiz düşüyor ama bir sürü düştüğü için abi toplarsak yine üç yüze ulaşabiliriz yavaş yavaş. Biraz zor olmuş ama açıkçası bunları toplamak açıkçası. Yani harbiden az veriyor. Bayağı az veriyor. Baksana altmış tane anca toplayabildik. Güzel, şu an update iyi gidiyor. Hemen şöyle burayı açalım ve yine bundan geldi abi tabii ki de. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman çok hızlı bir şekilde No My Hotspots çıkartabildik ve otuz altı milyon bir tane efekt düştüğü için halde. Harbiden iyi yani. Güzel. Bu işte az önce bizim o hediyelerin paketlendiği yerden geldi. Ve kod gelmiş abi. Hazır mısınız? Türkiye'deki ilk altmış yedi petini alıyoruz. Tam iki bin T L değerinde. Ama ondan önce bir şurayı bir alalım abi. Şu an ilk olarak almış bulunduk. Abim kodu attı. Çok heyecanlıyım. Yayında koda gireceğimiz için biraz sıkıntıya girebiliriz. Umarım kod anında çalışır ve bir sıkıntı çıkartmaz. Hepsi sizler için. O yüzden dediğim gibi like'ınız önemli abi. Direkt bu video benim için para bakımından eksi yazacak ama önemli değil. Sizler için ekstra farklı şeyler göstermeye çalışacağım. Ve tekrardan bu Brainrot Express'i geldi. O zaman bir gidelim abi. Şimdi bunları kaçırmayalım. Zaten şu an kodumuz hazır.
Toplam kırk iki euro tutmuş. Yani kaç T L diyor? Yani iki bin küsür T L diyor ama sıkıntı yok. Sizler için değer zaten. Normal fiyatı otuz euro ama işte dediğim gibi işte hızlı gelsin diyorsun para. Kargo gelsin diyorsun para. Ekstra para binince abi kırk ikiye kadar çıkmış. Ve hadi bakalım. Şimdi yapmamız gerekenleri biliyoruz. Nadir bir şey geldiği zaman alacağız. Ve bakın bu sefer görmüş olduğunuz gibi direkt abi buradan seçebiliyoruz aslında. Ha. Aa evet bak. Biraz daha para biriktirip aslında buradan da alabilirmişiz. Şekerler alacağım abi. Zaten on tane olduğu için yani çok da fazla bir şey de dolduramıyoruz. Ya nadir bir brainrot gelecek, onu koyacağız. Ya da full şekerlerle dolduracağız abi bunu. Hadi şu kaçsın abi. Şu şurada kalsın bakalım. Yeni bir şey gelsin. Mesela bunu almaya gerek yok. Bunu zaten bir tane almıştık. Hadi bakalım. Hızlıca bunu da alalım buradan da. Bir... Aa bak şunu da almamız lazım. Bundan mesela yüz geliyor. Bu küçük olanlardan elli tane şeker geliyor. Haberiniz olsun. Hemen şöyle koşalım. Elmas hali geldi ama almayacağım. Bakalım direkt bir base'e dönelim abi. Ondan sonra şey yapacağız ve abi nadir bir pet geldi. Çok iyi. Çok iyi abi, çok iyi. Normalde beş yüz paraya alınan pet geldi. Bakalım. Buradan çıkabilecek en nadir sanırsam iki bin beş yüz paralık Los yirmi beş. Onu da çıkartabilir miyiz? Göreceğiz şimdi. Daha dört tane hediyemiz doldu. Bilerek bekliyorum abi. Bunu aldıktan sonra da artık kodu gireceğiz. Aradan heyecanlandım ya. Hiç beklemedim çünkü peluş muhabbetini. Valla bu oyunlar yüzünden de artık ev peluşla dolacak. Şimdiden abi hem işte doksan dokuz Night at the Forest'ı almıştık. Hem de bir de bununla birlikte artık Steal a Brainrot'u almış olduk. Aslında benim hayalim hep eskiden şeydi abi. Pet Simulator'da almaktı ama maalesef o zamanlar alacak kadar şeyimiz yoktu. <laughs> Yapacak bir şey yok, artık oldu. Ya gerçekten de Pet Simulator çünkü çok pahalı abi. Harbiden yani yüz euro falandı. yüz dolar falandı düşünün. Yani şu anın parasıyla beş bin T L düşünün. Bu oyunlar biraz daha Allah'tan insaflı ve yarı fiyatına yapıyorlar Allah'tan. <laughs> Ve harbiden çok fazla güzel hediye gelmedi ya buradan. Ya bir tane güzel pet bulduk. Onun dışında baksana para bile az çıktı. Şunları almaya gerek yok. Bunlar zaten hep çıkan şeyler. Benim şu an kafamda abi hem yayında kodu nasıl gireceğiz geliyor, hem de şeyi nasıl yapacağız onu tam bilmiyorum. Harbiden o birazcık şu an korkutuyor beni. Umarım kodu sonradan kullanmamız gereken bir yer yoktur. Çünkü tamamen kodum yayılacak benim. Bakalım siz sorun çıkmaz herhalde ya. Yoksa ben dur bir, bir şeyler yapacağım abi oraya, bekle. <laughs> Aklıma bir fikir var şu an. Bir fikir geldi şu an aklıma. Ve şöyle baktığımız zaman üç tane yerimiz kalmış ama yani zaten otuz saniye sonra buradan dağılacağımız için abi. Şöyle bütün gelen hediyeleri alalım. Şunları almayacağım. Petleri almaya gerek yok. Petler bayağı bir gereksiz. on sekiz tane kaldı ve iki tane daha alabileceğimiz yer var. Ve son altı saniye kaldı, bunu alacağım ama büyük ihtimal yetiştirmeyeceğiz bunu da. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun, sekiz hediyeyle gideceğiz ama mantıklı hediyelerle gideceğiz. Ve bakalım yine abi Santa şimdi bunları yavaş yavaş yollayacak. Bunları bir toplayalım. Ondan sonra da artık peti kodu girip alacağız bakalım. Hop şöyle hızlıca toplayalım. Ya içinden full şey çıkacak. Ee, bir tane güzel pet vardı. Onu bir hızlıca bulmamız lazım abi. Asıl önemli zaten o şu an. Nadir çıkanlardan birisi olarak. Şu an full para çıkıyor. Başka nereye de düşmüş? Ya çok kafa karıştırıyor ama gerçekten efektlerin azalması lazım artık ya. Hop şuraya bir tane daha düşmüş. üç yüz olmuş, güzel bu arada. Bir tane daha festive direkt alabileceğiz. Daha olur ya. Daha vardı sanki. Aynen. Hop bir tane daha buraya düşmüş. Ve evet. Naughty Naughty buymuş abi. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, Job Job Sahur'a benziyor. Elinde böyle kömür tarzı şeyler tutuyor ve üç milyon gücündeymiş. Yani aslında şu daha pahalıymış ha. Bu daha gerçekten güçlüymüş abi. Şaşırdım bunun daha güçlü olmasına. Hemen şunları bir satalım bu arada. Yerimiz açılsın. Hemen şöyle birkaç tane hediyemiz kalmış. Bunları artık toplayalım ve yavaştan asıl yer geliyor abi. Hadi bakalım. Oo güzel. Bir tane de kendileri attı abi altın olarak. Hemen bunu da alalım. Hop bunu da açalım. Şunları da yerden de toplayalım. Bir de kendimizi şuradan hemen üç yüz paraya çağırdık mı? Bir tane daha çağırabilir miyiz ya? Bir tane daha çağırsak bayağı güzel olacak. Hop hatta bir tane daha kendileri mi attı? Yo, bu bizim aldığımız değil mi? Aynen tamam, bu bizim aldığımızdı. Tamam o zaman abi artık isterseniz kodu girmenin zamanı geldi. Şu an canlı canlı abi videoya edit yapıyorum. Çünkü e, o kodun gözükmesi ileride bana sıkıntı yaratabilir. O yüzden bakın artık ekranda abone ol diye bir şey var <laughs> görmüş olduğunuz gibi.
Hemen şunu tam kodun olacağı yere göre ayarlıyorum abi. Sıkıntı çıkmasın diye. Ve hazırsanız kodumuzu yazıyoruz. Bakalım bize nasıl şeyler verecek. Hazır mıyız abi? Şu an rahatlıkla yazabilirim diye düşünüyorum. Şöyle bakıyorum bir şeyler gelmiş mi onu. Oo, Lucky, Secret Lucky Block atmış. Bunu aldım tabii. Evet, abim de geldiğine göre artık alabiliriz değil mi? Oğlum sürekli bir şey oluyor. Bak ekranda abone olun butonu kaldı hadi ya. Allah Allah. Tamamdır, şimdi alabiliriz. Hemen şöyle geliyorum. Kodu kopyaladık. Ve oğlum harbi çok heyecanlıyım ya. Yayında yaptığım için çok fazla heyecanlıyım sanırsam, bilmiyorum ama. Şöyle shop'a gelip bir şey kontrol edelim. Tamam, yazdım, bir şey olmadı ve hop. Direkt kabul etti abi. Direkt redeeming yazdı şu an. Ne oldu? Redeeming yazıyor şu an abi orada. Yani kabul ediliyor tarzı bir şey işte. Ve ee hadi. Ekranı da kapatmak istemiyorum. Arkaya düşmüş mü diye bakıyorum şu an. Arkada bir şey yok. Hadi abi. Hayda. Ne oluyor abi? Bakın bu yazıyor şu an. Şu kapatsam buraya bir şey olacak mı? Yo. Geldi mi peki pet bana? Yo. Her şeyi yo mu diyeceğim ben böyle? Ee, dolandırıldım değil mi? Ne olursun. Ee, işte ben bu yüzden kodun gösterilmesini istemiyorum. Belki vermez, hataya girerse bir daha yazdığımda sıkıntı çıkmasın diye ama şu an galiba hala redeeming yazıyor. Oğlum kodum nerede? Oyun, oyun, petim nerede? <laughs> Dolandırma. <laughs> Allah Allah. Harbiden yok şu an bakın. Görüyor musun? Yukarılar boş. Envanteri de doldurmak istemiyorum abi. Şöyle birkaç şeyi silsek mi ya? Şu ortaya gelirse diye bir ortada bakıyorum ama hayda. Yok harbi. Bir daha bir yazacağım bakalım. Yine kapatayım abi orayı. Artık redeeming de yazmıyor ha. Kod yazıyor artık. Aa, aa. Oyun. Oyun çıldırtma beni. <laughs> Dolandırıldık. Harbi vermiyor peti. Pet nerede? Abo bir sürü hata var oyunda. Olmuyor. Bir daha yazıyorum olmuyor. Pet. Petim nerede? <laughs> E haber yok şu an burada. Bakın daha sadece abi üç bin küsur kişi toplayabilmiş ama bizim pet gelmiyor. Nerede abi bizim pet? Abi bizim pet nerede? Nerede abi? <laughs> Hayır inşallah ortaya atmıyordur. Mesela diyelim benim envanterim dolu. Ne olacak abi? Pet nereye gidecek? Diyelim ben kekoyum, envanteri doldurdum. Ne olacak? Vallahi bilmiyorum. Hala gelmedi abi petimiz. Şaka gibi. Bakın hala redeeming yazıyor. Ya buraya bir şey yazabilirim bakın. Sorun da o. Allah Allah. Hala bekliyoruz. Bakalım hala gelmedi abi şu an. Şu an can canlı dolandırılıyoruz. <laughs> bu, bu, bu videoya bağış gelmesin lazım. <laughs> E oğlum millete veriyor ya. Abim ben gireyim mi kodu diyor da acaba ikimiz de aynı anda kodu girip şey yapabilir miyiz? Oyunu buga sokabilir miyiz? Bak onu bilmiyorum. <laughs> Ya da büyük ihtimalle iyice oyunu buga sokup ikimize de gelmeyebilir. İşte o sıkıntı olabilir abi. Aha kod redeem. Vallahi kod redeem dedi. Geldi. Baba geldi. Abi Türkiye'de yine bir ilki böylece başarmış olduk. Festive altmış yedi. iki bin T L değerinde bir pet. Ve görmüş olduğunuz gibi altmış yedi milyon gücünde. Ya keşke ortaya mı gelseymiş de böyle efekt düşürebilseymişiz bilmiyorum ama görmüş olduğunuz gibi abi. altmış yedi petinin aslında yılbaşı temalı hali ve toplam çok çok daha güçlü hali tabii ki de. Bunu alta koyalım bari ya, bu bizim en değerli petimiz şu an mantıken. O G petten de değerli büyük ihtimalle. Yani bütün petlerden değerli midir bilmiyorum. Emin değilim. O kadar olur mu fikrim yok ama. Şu an oyunda en az bulunan pet kesinlikle bu abi. <laughs> Hayır peti zaten abim aldı. Ya pa- parasını ben verdim ama abim aldı kardeşim. Para, para benden çıkacak sonuçta değil mi? Değil mi? <laughs> Ama harbiden güzel şimdi efektli mefekli yapmışlar. Tatlış yapmışlar. Teşekkür ederiz kendisine. Parasını at hemen diyor ya. Yok abi öyle bir şey olmaz ya. Evet yani Keşke dediğim gibi ortadan gelseydi de şey yapabilseymişiz. O daha güzel olurdu abi kesinlikle. Efekt basmasını sağlayabilseydik ama o büyük ihtimal öyle olursa abi. Mesela işte az önce bir anda Code Redeemed dedi. Alakası yokken. Düşünsene bu peti kaçırıyorsun ortadan. Ortadan gelip geçiyor. Harbiden ağlarsın o zaman da işte. Büyük ihtimal o yüzden zaten yapmadılar. Zaten buradaki asıl olay abi bu petin gücü değil. Bu petle birlikte gelecek peluş. Hatta onun bir tipini tekrar size göstereyim isterseniz. Ve hayda yine işe geliyor ya. Brainrot Express geliyor. Dur bakayım o zaman bunu yapacağız abi. Hemen şöyle benim. Burada harbiden süresi çok kısa mesela bunun ya. Baksana abi beş saniyede geliyor, beş saniyede geri gidiyor yani. Yetişmeniz lazım direkt. Bakın bu sefer abi şekerler almasak mı ya? Vallahi şekerler artık bir işe yaramıyor gibi. Farklı bir pet gelirse bari onu mu alsak bilemedim. Mesela bak beş yüz para biriktirip aslında direkt bunu alabilirdik. Şu an üç yüz küsur paramız var aslında. Ama zaten normal bir işte biz bunu buradan bulduk. Los yirmi beşi bulursak o zaman daha mantıklı olacak. Abi sen buradan gelen şekerlerin hepsini al götür, tamam mı? Aynen mesela bak bunu al abi. Abi topla bunu. <laughs> Getir bakayım. Arabaya yerleştir sen bunu. Ya araya bunlar girmesi çok daha hızlı alırdık ama zaten çok da bir önemi yok. Ha beş dakika önce almışız, ha beş dakika sonra. Çünkü açıkçası şeyden korktum. Mesela biz buradayken abi pet gelseydi oyunda olarak mı sayıyor bizi yoksa bir şey mi oluyor bilemem. Belki buga girer bir şey olur. Arada sıkıntı girebilirdik. Abi dur bunu alma dur. Bunda çöp var. <laughs> Bunları götürmeye bile gerek yok. Bu arada sanırsam salı günkü eventte abi bazı kullanıcılar için de ücretsiz bir şekilde dağıtacakmış. Ama sadece pet gelecek tabii ki. Orada tabii ki size peluş gelmeyecek ama altmış yedi milyonluk peti alma şansına sahip olacaksınız. Öyle büyük ihtimalle salı günkü muhabbette. Ve aa bak bizim logo, oğlum bunun altını çıktı. Abi bunu da götür, bu da lazım. <laughs> Bu da iyi iş yapar. Bir tane daha aynısından çıktı. Bu ne ya? Bu çok da nadir değil mi zaten? beş yüz para olduğu için çok bir şey beklemeyin. Şu an seksen saniye kaldı için hadi biraz daha bekleyelim abi. Bunlar aynı petler. Bunları geçebiliriz. Ya aslında Festive Lucky Block'u buradan almak çok daha mantıklı. Orada üç yüz para alacağınızda burada iki yüz paraya alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Burada alınacak tek mantıklı şey hatta bence buradaki Festive Lucky Block olabilir. Onun dışında full şeker ve şey alın abi bence. Ee, kırmızı pet alın. Nagulis'i de almanıza gerek yok gerçekten de. Ya bir tane alın, indeks ekleyin. Ondan sonrası dediğim gibi gereksiz bunların. Bakalım kırk saniye kaldı. Hala beş hatta dört yerimiz varmış. Bunları artık toplamayacağız. Ben de ilk başta geldiğimde nadir sanmadım değilmiş. Baksana beşinciye falan geliyor şu an bu. altıncı geldi ve yine altın yani. Bu ne oğlum? Sürekli altın gelip duruyor. Son on yedi saniye. Bunları da götürelim bari. Aha. Ya son saniye bunu getiriyor ama alamıyoruz ki. Dur bakayım yetişebileceğim mi yine? Götürmeye çalışacağım abi. Lucky Block var direkt içinde. Tamam bunu götürdük. İyi bari güzel. Ya gerçekten şu sadece tek başına bu Lucky Block hepsinden daha değerli. Diğerleri pek bir işimize yaramıyor ama Lucky Block harbiden işe yarar her türlü. Bakalım şimdi zaten bir sürü Lucky Block açacağız. Hatta açmaya başlayalım hızlıca. Sürekli sürekli oyun bölündü arkadaş ya. Petimiz burada. Ne yapıyorsun? Nasılsın kardeşim? Ya tek üzüldüğüm şey keşke peluş daha güzel bir şey olsaymış. Dediğim gibi çok güzel bir peluş değil. Şöyle göstereyim abi peluşun tipini size. Aha da peluş bu şekilde bir şey. Görmüş musunuz? Toplam boyutu on iki inç diyor ama altı nokta yedi inç de diyor. Tam onu anlamıştım. Büyük ihtimal şu kısmı altı yazan yeri altı nokta yedi inç. Tom, komple bakarsak da on iki inç. Yani yaklaşık olarak otuz santimlik bir şey toplamda. Asıl bu kısımda abi on beş santim yani şöyle bir şey işte ya. Çok da büyük bir şey sanmayın. Ama tip olarak dediğim gibi çok sevmedim. Ya bu fiyata değer mi? Değmez açık konuşayım ama işte sizlere göstermek için abi ben aldım. Deyip değmediğiniz zaman bu video sayesinde görmüş olacaksınız. Pet de oyunda bu şekilde gözüküyor. Şimdi ne oluyor abi? Burada bir sürü hediyeler birikmiş. Bunları bir hızlıca açalım abi. Nerede var başka? Şurada bir sürü var. Hop bunu açalım. Nolti Nolti geldi abi. Altın versiyonunda üç nokta yedi milyonmuş. Düşün ya. Altın versiyonu bile çok değerli değil işte. O kırmızı olanın değerli de bu daha değersiz haliymiş. Hop Lucky Block geldi, bu önemli. Coco Assassino geldi. Bundan zaten bir önemi yok. Bundan ne geliyor? Bundan da para geldi. Tamamdır. Şimdi hızlı bir açabildik artık açalım abi. Bakalım neler gelecek artık. Hemen şöyle ilk açıyoruz. Toplam buradan gelebilecek sekiz pet var ve en nadir sıfır nokta bir ihtimal.
Ve Pandanini Frostini diye tatlı bir şey geldi. Güzel. Sonra açabileceğimiz başka var mı diye bakıyorum. Şu hazırda olanlardan. Mesela yukarıda varmış abi bir tane, hemen bunu da açalım bakalım. Altın hali bu da. Ha tamam güzel. Burada iki tane daha var, güzel. Ve bundan da en kötüsü geldi abi. Christmas Mas Mat. Harbiden bayağı kötü. üç yüz bin gücü var zaten. Gücünden direkt belli. Hemen buradan bir tane daha açıyoruz. Bakalım buradan ne geliyor. Hadi abi güzel bir şey. Farklı bir şey var artık. Yine Pandanini. Bu arada oyun şu an feci kasıyor. Zaten fark etmişsinizdir illaki. Abi bir kez daha açtık. Bakalım. Yine aynısı geliyor. İyi bari bunun normal halini görmüş olduk. Ya, tip olarak güzel de yani abi ne yapayım tip ne? <laughs> Tip beni ilgilendirmiyor kardeşim. Sonra Coco Assassino bu şekilde. Sonra bakayım başka açılabilecek var mı diye. Tamam bunlar daha açılmıyor. Oğlum bu arada nasıl otuz altı K olmuş ya? Bu bayağı değerliymiş. Bunlar kömür mü peki bu öndeki? Bak onu anlamadım harbiden. Şu an iki tane daha Festive Lucky Block açabiliyormuşuz. Hemen bunu da alalım. Aa bak abime de gelmiş ve aynı şekilde gelmiş. Ha yine e, efektli haliyle otuz altı milyon olan abi No My Present. Abi sen aç bakayım bundan bir tane. Bakalım sana gelecek. Bakalım abimden ne geliyormuş. Abimden de çöp geldi. Hemen şu koşayım da şunları almaya yetişeyim. <laughs> Biz bunları almayı unuttuk. Aa güzel efekt geldi bari. Ve şu an toplamda altı bin tane plush yani peluş satmışlar. Bu altı binden bir tanesi de biziz zaten. Toplam kaç para kazanmışlar hemen hesapladım. altı bin çarpı otuz dolar yani altı bin, altmış bin, altmış bin, bir de üç ile çarp yüz seksen bin dolar. yüz seksen bin dolara da bir sürü sıfır ekleyip beş ile çarptığımız zaman altı milyon T L mi kazanmışlar? Ne? altı milyon T L kazanmışlar adamlar daha şimdiden. <laughs> Biz de burada oyun oynuyoruz hala. <laughs> Abi şaka gibi gerçekten çok büyük paralar dönüyor burada. Ne kadar çocuk oyunu deseniz de adamlar bunların hepsini büyük ihtimal satacak zaten şeyin sonuna kadar. Ve toplamda seksen milyona yakın para kazanacaklar. seksen milyon T L. Hemen şöyle başka açabileceğimiz var mı diye bakıyorum. Daha bunlar yüklenmemiş. Yerim kalmamış artık ya. O zaman bağlansın. Kakao Assassino. Bu yine az önceki yerden gelebilen bir pet. Görüyor elinde farklı farklı çubuklar tutuyor. Sıcak çikolata kendisi, hemen bunu satalım. Sonra Panda'nın Frosty'ni zaten görmüştük. Kardan adam şeklinde bir panda kendisi. Çok güçlü bir şey sanmayın. Bunları da satabiliriz. Sonra Christmas tipi ve renklerini sevdim ama güçsüz bir pet. O yüzden bunda pek bir önemi yok. Sonra Nagdo Nagdi. İlk başta ben bunu nadir sanmıştım ama değilmiş abi. Çok öyle bir şey değil ama üç milyon yani fena değil. Bunun tipi de bu şekilde gözüküyor zaten, bunun altın versiyonlarından falan bir sürü çıktı. O yüzden bunu satıyoruz. Sonra yine burada bir Christmas var. Bunu da hızlıca satalım bakalım. Sonra Naughty Naughty'nin yine altın versiyonu var. üç nokta yedi milyon. Bunu satabiliriz. Çok bir önemi yok zaten. Yer kaplamasın boş yere. Ve son olarak şöyle baktığımız zaman burada satabileceğimiz zaten bir şey kalmamış. Okey. Ve bakalım sanırsam bir tane abi Galaxy'li Festive Lucky Block spawnlayacaklar. Burada ne yapıyorsunuz? Bunun geldiği zaman abi ya komple bir video çekmem büyük ihtimalle. Belki bir uzun videonun kısmında göstermem ama asıl olarak abi bunu short videosu olarak atacağım. Ve genellikle shorts videolarını abi ilk önce Instagram ve TikTok hesaplarıma atıyorum. O yüzden oradan da beni takip etmeyi unutmayın ki ilk olarak abi Türkiye'de canlı kanda bunu görebilecek kişiler de yine siz olacaksınız. O yüzden bu önemli, bilginiz olsun. Ve bakalım şu an bizimkiler topladıkları bütün Festive Lucky Block'ları getiriyor. Hepsini atacağız. Toplam kaç tane açacağız saymayacağım. Tekrardan söylüyorum şimdi bazı arkadaşlar hala çünkü mantığı anlamış. Burada kod girin diyor ya. Bu kodu abi başka bir yerde bulamazsınız. Bu peluşu o siteden aldığınız zaman size peluş gelecek. Ama uzun süre geleceği için size peluşla birlikte gelecek kodu mail olarak yolluyorlar. Ve siz bu kodu buraya girdiğiniz zaman size petin oyundaki hali geliyor. Hem oyundaki halini hem de gerçek hayattaki halini böylece almış oluyorsunuz. O zaman artık yavaştan Tüm açabildiğimiz Festive Lucky Block'ları açmaya başlayabiliriz abi. Hemen şöyle hızlı hızlı açacağız. Bazılarının hala süresi olduğu için açamayacağız ama zaten birkaç tanesinin daha süresi bitmedi ve evet direkt olarak kötüleri geldi. Hızlı hızlı geçelim abi. Size hiç sıkmak istemiyorum. Şöyle burada bir tane varmış, bunu açalım hızlıca. Daha bendekiler değil. Görüyor, orada bir sürü abi şu an biriktirdik. Onları da açacağız. Elmas hali var. Elmas açalım. Gördüğünüz yine aynısı gelmiş. Sonra yukarı görüyoruz. Abi yine Brainrot Express geliyor. Of yeter ama ya. Diamond Pandini Frostini gelmiş buradan. Neyse o zaman şu Express'e geri gidelim abi. Ama bu sefer sadece farklı bir şey geri alacağım. Hiç uğraşmayacağım abi. Burayı hızlıca geçebiliriz artık aynı şeyler olduğu için. Sizleri sıkmak istemiyorum. Ben harbiden burayı şaşırıyorum ya. Adamlar bakın. Ya otuz dakikada abi şu an neredeyse on bin tane sattılar. Yani on bin çarpı otuz çarpı elli çarpı çok para. <laughs> Para da. <laughs> Bu ne be, galaksili hali geldi bunun. Çok önemli yok. Baksana zaten hiçbir şey toplamadık neredeyse. Sadece bu güzel paralardan falan gelince alırız. O Rainbow geldi. Ben bunu alırım. <laughs> Al baba. Bunu alalım bari. O kadar uğraşmışlar, Rainbow atmışlar bize. Bak her seferinde en son saniyelerde abi bir tane Lucky Block atıyorlar. Anlamadım ben bunu şu an. Kaçıralım diye yapıyorlar herhalde. Ya da dolsun ondan sonra atıyorlar. Zaten yer kalmayacak diye. Ve tamamdır. Şimdi açmaya devam ederiz abi. Bendeki zaten hepsi açılmış. Diğerlerinin süresi var. O yüzden hemen şöyle abimin evine gidiyoruz. <laughs> Abimin evine. Abimin zaten birkaç tane var. Asıl abi Nulva Çınar'da var. Abim bunu açmaya çalışıyor. Hayır onu açamıyorsun. O zaten petin kendisi. Şunu açacaksın Allah'ım yarabbim. O da hediye şeklinde değil, onu açmaya çalışıyor ya. Evet abimin tek açabileceği şeyi şu an açıyoruz. Çünkü diğer zaten süresi falan varmış ve tabii en kötüsü geldi. Koş abi hızlı. Çınar senden çok hızlı bir performans bekliyoruz. Bir sürü var Çınar'da, bayağı bir top. Nasıl bu kadar topladı be bu? Hile yaptı. <laughs> Bir de iki hesapla falan kastı. Bakalım hızlı hızlı abi. Hiç durmaksızın açıyoruz ve güzel. Direkt olarak çok... Oğlum ne? Çok tatlı tipe bak. Trip bir tot tot. Bu nasıl isim ya? Okuyamadım bile. Los yirmi beşte çıkardı. Oğlum ne oluyor? Adam üç tane çıkardı. İlk üçüne bak ya. Hepsi farklı bir şey geldi. Bu nasıl bir şans? Ve hepsi altın olanlardanmış. Vay arkadaş ne kadar şanslı ya. Harbiden şanslı ha. Çınar bayağı bir şanslı abi. Çınar'a full farklı şeyler geldi ilk başta. Rainbow'dan güzel bir şey gelir mi? Hadi. Rainbow'dan da farklı. Oğlum ne oluyor Çınar sana? Çınar ne oluyor? <laughs> Rainbow, Rainbow hepsinden güzel şeyler geldi. Anlamadım diyor. Aç bakayım devam. Bunların daha süresi varmış. Ya şunda var yok galiba sıra. Aynen aç bakayım. Hadi be. Şu an galiba yüzde onluk çıkartabildik maksimum. Aynen o da bu. Heh ve sonunda normal halini gördük. Baksana üç tane tırı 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 üst durup abi böyle kılığa girmişler. Harbiden bayağı tatlı petmiş bu arada. Hadi be biraz daha nadir ya. Şu an çıkarttığımız maksimum nadirlik yüzde yirmi beş. Hadi abi. Haydi abi. Haydi. Ah be yukarıda var mı bakalım. Yukarıdaki maalesef hala süresi var. O yüzden hızlıca Null'a geçiyoruz. Bakalım Null neler çıkarabilecek. Null'da bir de bakalım radyoaktifli hali var. Hadi be. Lütfen. Haydi haydi haydi. Hadi. Yok abi. Oo bu ne oğlum? Kaç efekt var bunda? yedi efektli bir tane var. Hadi bakayım bundan bayağı bir şey çıkması lazım. Geriden zengin. Aç bakalım. Hadi bekliyoruz seni. Bir sordu bana ben mi açayım dedi de zaten bir şey değişmeyecek abi. Hadi ben açmışım mesela. Şansımız hala yok. Şansımız hala yok. Baksana yirmi dört milyonluk geldi bu arada. Ha. Harbiden bayağı güçlendi yani. O kadar efekte bir zahmet. Yukarı geldik. Yukarıda burada var mı? Aa burada var. En üstte var. Çok. Taco var. Ne bileyim. Festive Lucky Block var. Secret Lucky Block. Hepsinden koymuş abi buraya. Hadi be farklı bir şey. Hadi be. Lütfen. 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 Yok. Maalesef sanırsam en fazla abi yüzde yirmi beşli çıkarabildik. Gerçekten biraz şanssızlık ya. ondan fazla açtığımıza eminiz. Ama yüzde onluk gelmedi. Ama son bir umut var. Bakalım Dudu'da da bazı petler var abi. Bakalım Dudu ne çıkartabilecek bizim için. Ve oha! Bu nereden geldi be? Dur bakayım bu yüzde kaçlık olan abi?
Oo, yüzde iki buçukluğu çıkartmışız. Adam şimdi atadım bu arada. Şey tamam tamam evet. Null abi şey diyordu. Bir tanesini bizden önce açmıştı ve o direkt iki buçukluk gelmiş. Görüyor musun? Kendisi şömine şeklinde. Çınar da yüzde birlik mi çıkarmış? Ne? Biz mi görmedik? Nasıl be? Oğlum biz mi görmedik? Yüzde birlik çıkarmış. Diğeri yüzde ikilik çıkarmış. Hani? He Los... Aa doğru doğru evet. Biz bunu çok hızlı geçtik. Bu zaten bayağı nadir olanlardan. Şöyle göstermiş olayım abi. Görmüş olduğunuz gibi. Los yirmi beş aslında yüzde birlik olan. Biz niye bunu bu kadar hızlı geçtik harbiden bilmiyorum. Ama gücü niye çok az harbiden ya. Sadece on milyon gücünde altın olduğu için on iki buçuk milyona çıkmış. Şimdi dur bakalım Dudu geldi abi. Dudu bakalım bayağı bir daha var. Bakın bunların hepsi abi kendimiz topladık. Sadece bir tanesini sarırsam beyaz ördek diye bir takipçimiz versinmiş sağ olsun. Şimdi hızlıca bunları da açacağız. Bunların hepsi zaten süresi dolmuş. Çok hızlı abi, hiç bekletmeyelim kimseyi. Seri seri. Hiç durmak yok. Çok hızlı. Hadi bakayım. Ya bundan bayağı çıkıyor. Tipi güzel ama tipini beğendim gerçekten. Şu an rekorumuz e, yüzde birlik, yüzde onluğu bir çıkaramadık. Onun dışında yüzde iki buçukluğu da çıkardık. Bakalım yüzde sıfır virgüllükler gelecek mi? Hala aynıları çıkıyor. Şu pandadan görmek istemiyorum gerçekten artık. Bir de şu pankramat onu da görmek istemiyorum. Ve diğerlerinde maalesef hala süresi bitmediği için onları da açamıyoruz.
Videoyu ufak bir bölüyorum çünkü bugün saat akşam yedide yine yayında olacağız. Ve sizlerle birlikte Brainrot bulma oyununda gelecek yine büyük güncellemeyi inceleyip sıralamaya girmeye çalışacağız. O yüzden hepinizi bekliyorum. Ve ayrıca Robux ve Brainrot kazanmak için de yine bu yayına gelebilirsiniz. Saat akşam yedide alarm kurmayı unutmayın.
Ve böylece abi update'i bayağı güzel bir şey incelemiş olduk. Sizlerle birlikte iki bin T L değerindeki Los altmış yedi'yi de görmüş olduk. Dediğim gibi bunun videosu ne zaman kargo ulaştığında shorts videosu olarak Instagram'da ve TikTok'ta yayında olacak. O yüzden oradan takip etmeyi unutmayın. Emeğimi karşı olarak dediğim gibi dört bin like gelirsem sizlere sekiz yüz milyon pet vereceğim. O yüzden o da önemli. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın işte. Teşekkür ederim herkese. Her bölüm ana haberdar olmak için bildirim açabilirsiniz. Yanında şu an iki tane video çıktı. Altta şu an ikinci kanalımın bir ikonu çıktı. Ona tıklayarak abi ikinci kanalıma direkt gidebilirsiniz. Dün oraya Steal a Brainrot'la alakalı bir video atmıştım. Haberiniz olsun. Oraya da bazen Steal a Brainrot'la alakalı şeyler atıyorum. O zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Başka görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.